Geçtiğimiz aylarda Düzce'de Alzheimer hastası olan 3 kişi kaybolmuş, ikisinin ise cansız bedenine ulaşılmıştı. Bunun üzerine harekete geçen Düzce Valiliği, Düzce İl Sağlık Müdürlüğü ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın ortaklaşa hazırladığı proje kapsamında durumu olmayan Alzheimer hastalarına GPS'li takip sistemi olan saat hediye edildi. Düzce Valiliği binasında gerçekleşen programda proje kapsamında alınan elektronik saatlerin dağıtımına katılan Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı, Alzheimer hastalarına saatlerini takdim ederek daha sonra sohbet etti.
Tabii ilk vatandaşımız kaybolduğunda yaklaşık bir ay önce biz bunu bir proje haline getirmiştik. Biz bu konuda nasıl bir çözüm bulabiliriz, neler yapabiliriz şeklinde. Tabii bu saatler kola takıldığı zaman nereye giderse gitsin bunu biz takip edip hemen bulma şansımız var. Böyle güzel bir imkan var. Teknolojiden yararlanmak gerekiyor. Bu büyüklerimiz bizim için tabii ki son derece önemli. Bunların sağlık içerisinde, emin ellerde, nerede olduklarını bilmemiz bizim için çok önem arz ediyor. Tabii ki kendi çocukları için, torunları için, yakınları için de son derece önemli. Bu anlamda biz ilimizde böyle bir çalışmayı başlattık. İlk yaptığımız tespite göre Düzce ilimizde 1600 dolayında hastamız var. Doktor raporu olan ve bunu almaya imkanı olmayan hastalarımıza bunları biz vereceğiz ve kullanmalarını da sağlayacağız. Tabii onlardan isteğimiz şu, mutlaka kollarına takılı vaziyette dursunlar. Yani abdest alıp veya başka bir şekilde çıkardıkları zaman yine mutlaka taksınlar. Ve bu büyüklerimizin yakınları, çocukları, torunları da bunların taktıklarına dikkat etsinler. Unutmasınlar takmayı da. Bunları takip etmek gerekiyor tabii ki. İnşallah başlarına bir sıkıntı gelmeden hayatlarını güzel bir şekilde yaşamaya devam ederler. Tabii bu bir hastalık sonuçta doğal olarak. Bundan da biz tedbir almak suretiyle onları hiç olmazsa daha emin ellerde bulunduralım diyoruz. İmkanı olmayan ve doktor raporu olan diğer hastalarımıza da bunları dağıtacağız. Bugün tabii sembolik olarak burada belli bir hastamıza dağıtıyoruz. İnşallah bununla ilgili de önümüzdeki günlerde herhangi bir kaybolma veya buna benzer olumsuz vakaları inşallah rastlamayız diyoruz. Güzel bir proje olsun diyoruz. İnşallah örnek model bir proje olsun diyoruz Düzce'mizden tekrar.
Sayın Valim, bu aynı zamanda Türkiye'de bir ilk galiba, değil mi?
Yani biz başka bir yerde kamu olarak, devlet olarak yapılan ilk proje. İnşallah bu uygulanır diye düşünüyoruz. Çünkü büyüklerimiz bizim için gerçekten önemli, değerli. Hiç olmazsa bir nebzecik bizim de bu konuda bir katkımız olsun, bir farkındalık oluşsun diye düşünüyoruz.
İnşallah bu uygulama olduğu için çok teşekkür ediyoruz Sayın Valimize.
Onlar için de bizim için de çok iyi olacak. Burada hastalığa yakalanalı 7 yıl oldu. Tabii gittikçe hastalık ilerlemesi var. Çok şükür bunun sayesinde. Ha, çıkıp oraya buraya gitme şeyi yok. Beraber bensiz hiçbir yere gitmez. Ama şimdiden sonra daha iyi. Tabii tedbir amaçlı daha iyi oldu.
İnşallah 8-10 seneden beri Alzheimer hastası. Geçen Mehmet amca bizim komşumuzdu. Vefat etti. Çok üzüldük. Ondan sonra zaten böyle bir şeye başvuracaktık. Valimiz sağ olsun. Önerdi işte. Yani öyle. Evet, bizim için kolaylık olacak. Evet, bir yere gitse arıyorduk, hemen peşine düşüyorduk ama şu anda yani iyi, gönlümüz rahat olacak.
SOS yani acil arama tuşu var. Bu tuşa bastığımız zaman SOS diye yazıyor zaten üzerinde. Acil 112'ye bağlanarak direkt çağrı düşüyor. Ondan sonra anlık konum takibi yapabiliyorsunuz telefonlarınıza yüklediğiniz uygulama sayesinde. Karşılıklı bir arama özelliği var. Sesli mesaj verilebiliyor. Anlık nabız takibi yapılıyor. Hasta düştüğü zaman yine telefondaki uygulama sayesinde uyarı veriyor. Eğer isterseniz ilaç hatırlatıcı uyarısı da eklenebiliyor bu saate. Yani o uygulaması var. Aynı zamanda eğer uzun süre kişi hareketsiz kaldıysa bununla ilgili de bir uyarı var. Günlük adımı sayıyor ve bunu takip ediyor. Aynı zamanda güvenli bir alan belirleyebiliyorsunuz hastalarınıza. Yani belli bir kilometre alan çiziyorsunuz haritadan, uygulama üzerinden. Kişi, hastamız eğer ki o alanın dışına çıktığı zaman yine bir uyarı olarak telefonunuza hastamız bu alanın dışarısına çıktı diye uyarı veriyor. Onun dışında uzaktan siz bu saati açıp kapatabiliyorsunuz kendi uygulamanız sayesinde. Hem Android hem de iPhone, hani iOS uyumlu bütün telefonlara uyum sağlayan programı var. Bu şekilde sürekli olarak takip edebiliyorsunuz. Bizim için önemli olan ne? Hastayı özellikle dışarıda olduğu müddetçe muhakkak saatin elinde olmasını sağlayabilmek. Bu elinde olduğu müddetçe hastanızı güvenle takip edebilirsiniz. Eskaza yine de hasta bir şekilde bizim güvenli olarak belirlediğimiz alanın dışına çıksa dahi bu saat sayesinde en azından kolluk kuvvetlerine destek olup daha hızlı bir şekilde hastayı bulabilmeyi sağlayacak inşallah. Umudumuz o yönde. Hayırlı olsun şimdi.